Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an Brawl Stars oynuyorum ben arkadaşlar. Bakın hem de bir de El Primo da aldım arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Yine de El Primo oynayalım. Bir de etkinlik olarak hesaplaşma aldım. Hesaplaşmayla şimdi oynayacağım. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İkinci pa ikinci part ikiyi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi gideceğim Poco'yu öldüreceğim. Ahmet'i yani. Ondan gideceğim, enerjiyi alacağım. Arkadaşlar oha. Allah sana. Arkadaşlar Arda az daha ölüyorduk. Ay korktum. Nerede yaşıyor o da? Arkadaşlar bir türlü bulamıyorum. Dur dur. Ben bulurum yine de. Kaçtı bir yerlere arkadaşlar. Yine de bir yerlere kaçmıştır. Bunun içine de bakalım. Yok. Burada da yok diyecektim, ölecektim. Evet, kazandım. Koltuğu alacağız savaşçı olarak. Ha, Brawl Pass. Brawl Stars. Oha, Lola'yı da alacağım arkadaşlar. Lola'yı geçen gün de dedim Lola'yı. Oha, Asil Lola. Bunu hiç denemedim ben arkadaşlar. Gideyim bir deneyeyim.
Ready to shine.
Oo, çok iyi.
Roll out the red carpet.
Hola, darling.
Neyse. Biz yine de oyuna geçelim. Fip fip fip. Olamaz. Abi abi abi. Abi öldüm. Öldüm. Öldüreceğim seni. Kaçamazsın. Olamaz, büyüdü arkadaşlar. Büyüdü büyüdü. Olamaz. Olamaz, hayır. Kaç lan. Uş, korktum arkadaşlar. Az daha ölüyordum. Allah sana. Öldüreceğim seni. Ne oldu? Sen ne bok yemeye çalışıyorsun lan? Aha, köşeye sıkıştı. Köşeye sıkıştı da ben nasıl gideceğim oraya? Ölürüm. Yok ya, gitmeyeyim bence. Ölürüm. Allah! Allah bismillah El Primo. Allah sana. Öldüreceğim seni. Tamamdır. Uf. Koltuğu almak üzereyim neredeyse lan. Olamaz, burada da El Primo var. Oha. Öldüreceğim seni. Allah sana. Hayır. Aa. Olamaz olamaz olamaz. Abi abi abi. Abi öldüm. Öldüm öldüm. Ay korktum arkadaşlar. Ay korktum arkadaşlar. Az daha ölüyordum. Çabuk arkadaşlar çabuk. Benim buradan kaçmam lazım. Tamamdır. Şuradaki sandığı almadım ama bir şey olmaz yine de. Aha, iki savaşçı kaldı lan. Yok abi ya. Oha, bakın böyle düğme yaptırarak uzağa götürüyorum arkadaşlar. Oha, kazandım. Bugün hiç kaybetmedim lan. Oha, koltuğu da aldım.
Ya ne güzel karakter çıkacaktı, çıkamadı. İki savaşçıyı yükseltmemiz lazım. Colt'la oynayacağım ben. Eğer Colt'la ölürsem bir sıkıntım yok. Bir de ölürsem benim bir sıkıntım yok. Evet. Olamaz abi. Abi arkamda var. Arkamda El Primo var, olamaz. Olamaz, ölmek istemiyorum abi. Abi ne olursun ölmeyeyim, ne olursun ölmeyeyim. Evet. Yürümedik. Allah sana, öldüreceğim seni. İşte bu. Böyle öldürürüm. Evet. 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 Olamaz olamaz abi. Abi. Allah sana. Allah sana. Hayır hayır hayır. Hayır. Uf, az daha ölüyordum. Öldüreceğim seni. Allah sana.
I'm too good.
Abi ben o sandığa nasıl yetişeceğim? Olamaz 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 olamaz. No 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 no. Yes. Kazandık. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardır. sekiz dakikalık videoya hoş geldiniz. Bay bay.